Merhabalar arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz tekrar. Ben Özcan Erkişi ve sevgili dostum Emrah'la birlikte e, size yeni bir ürün tanıtacağız bugün. E, ürünümüz Line altı, Line altı markasında Micro Spider. Daha önce tanıtımını yaptığımız Spider amfilerin biraz daha farklı bir versiyonu. E, daha önceki pille ve elektrikle aynı anda çalışabilen amfiler kategorisine sokabileceğimiz Micro Spider serisi arkadaşlar. Ee, ürünümüz oldukça kullanışlı bir ürün. Taşınabilir, elektriğe bağlamadan bağımsız olarak pille çalıştırabileceğiniz bir ürün. Ee, yine birçok gitaristin işte böyle sokakta çalan, işte ne bileyim tatile gittiğinde yanında yazdığında orada burada bir klasik gitar gibi çok rahatlıkla hani taşınamaz ya elektro gitarlar. İşte en azından bir amfi vasıtasıyla istediği her yerde çalabilmesini sağlayacak e, düzgün bir amfi. Görmüş olduğunuz amfi. Ben şöyle biraz teknik özelliklerini eğileyim amfinin. Şöyle eğileyim gördüğünüz gibi. E, bakın üzerinde e, bir mikrofon in görüyorsunuz. Onun dışında e, bir C D ve M P üç girişi var. Küçük bir jack girişi bu. Standart M P üç ve C D girişi. Onun hemen yanında da hem kulaklık çıkışı olarak kullanabileceğiniz hem de record out olarak kullanacağınız bir kulaklık çıkışımız var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tuner var ürün üzerinde. Yani akort aletimiz var. Gitarımızı da çok rahatlıkla buna bağlayıp akordumuzu yapabiliyoruz. Aynı zamanda mikrofon girişine bir mikrofon kazanç düğmesi eklenmiş. Yani aslında bir mikrofon volümü bu. Yani mikrofonların genel karakter itibariyle gitarlar ve aynı zamanda diğer başka elektronik aletlerden daha düşük bir e, milivoltta sinyal göndermesinden dolayı üzerine bir kazanç düğmesi konulmuş. Yani mikrofonun hassasiyetini ve volümünü buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şunu özellikle e, söylemek istiyorum. E, şurada görmüş olduğunuz tap tempo aynı zamanda akort aletini devreye sokan bir e, düğme arkadaşlar. Yani ilk bakışta hani gitara girdiğinizde ya ben bu akort aletini nasıl devreye sokabilirim falan diye düşünebilirsiniz. Ama altına dikkatlice bakarsanız bunun üstüne basılı tuttuğunuzda, uzun süre basılı tuttuğunuzda akort aletinin devreye girdiğini göreceksiniz. Hani şöyle bir kere basmakla girmiyor çünkü arkadaşlar. Hani o sizi yanıltmasın. Üstüne şu şekilde basılı tutuyorsunuz ve işte görmüş olduğunuz gibi ışık yanıyor ve e, siz de e, buradan çok rahatlıkla akordunuzu yapabiliyorsunuz. E, tekrar basılı tuttuğunuzda e, akort aleti Devreden çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, ışık sönmez. Yani ışık neden sönmedi diye merak etmeyin. Unutmayın ki en başta da yanıyordu ışık. Ancak efekti kapattığınız zaman, tamamen buradaki F X'leri kapattığınız zaman ışık söner. Açtığınız zamansa devreye girer arkadaşlar, kullandığınız F X'e göre. Hemen sol tarafa geçiyoruz. Ee, sol tarafta F X'lerimiz mevcut. Bakın şurada tamamen kapalı. Off konumunda. Ee, biraz daha açtığımız zaman potumuzu gördüğünüz gibi chorus flange dediği, yani hem flanger hem chorus karışımı bir efekte sahip oluyoruz. Derecesini şuradan ayarlıyoruz, yoğunluğunu. Bunu geçtiğimizde orta kısma geldiğimizde phaser dediğimiz, daha çok işte funk tonlarında veya blues'un birkaç farklı çeşidinde kullanılabilen bir karakter karşımıza çıkıyor. Onun dışında en sağ tarafa doğru potumuzu döndürdüğümüz zaman tremolo efekti geliyor arkadaşlar. Tremolo'nun derecesini de yine aynı şekilde yoğunluğunu şuradan açıp kapatarak ayarlayabiliyoruz. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde sağ tarafta sweep echo dediğimiz, daha çok böyle sanki flanger'lıymış gibi, biraz phaser'lıymış gibi, bazen böyle wah'ı da andıran enteresan bir echo tipi karşımıza çıkıyor. Buraya geldiğimizde type echo dediğimiz daha farklı bir echo karakterimiz var. Onu da geçtiğimiz zaman tamamen reverb e, efektine sahip oluyoruz. E, içindeki reverb'ün simülasyonu da güzel. Fena değil. Yani e, spring reverb'lere benziyor. Yani spring reverb simülasyonu verilmiş ve başarılı bir simülasyon yapılmış. Zaten tonları da biraz sonra duyacaksınız arkadaşlar. Çok rahatlıkla e, algılayabileceksiniz. Ön panele geldiğimiz zaman arkadaşlar, daha önceki tanıtımlarımızda görmüş olduğunuz Line six'ten çok farklı, yani Spider serisinden çok farklı bir görüntüyle karşılaşmıyorsunuz. Sadece biraz daha minyatürleşmiş, biraz daha küçülmüş bir model karşınızda. Yine sol tarafta görmüş olduğunuz gibi gitar girişimiz var. Onun hemen yanında drive kontrolümüz var arkadaşlar. Kullandığımız distortion'ın sertliğini veya yumuşaklığını ayarladığımız drive kontrolümüz var. Bass, middle, treble'dan oluşan üç band equalizer'ımız var arkadaşlar. Hemen şurada görmüş olduğunuz channel volümü. Ee, yani ana volümden farklı olarak e, kullanmış olduğumuz tonun, e, preamp'ın volümü aslında bu. Bu da güç katının volümü, ana master volümümüz arkadaşlar. Yukarı baktığımız zamansa clean, crunch, metal ve insane tuşlarından oluşan dört tane tuş görüyorsunuz. Bunların her biri sizin kullanmış olduğunuz karakterler olarak yansıyacak amfide. Yani hangisini seviyorsanız, o anda hangisini seçmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Yumuşaktan daha sert karakterlere, daha sonra da solo karakterine doğru giden bir e, tonalite mevcut ürünün üzerinde. Ancak bir özellik var ki amfinin üzerinde, bu gerçekten kayda değer bir özellik bence. E, ürünümüz sadece elektro gitar için üretilmiş bir amfi değil.
Yani bir hoşluk yapmışlar. Şurada görmüş olduğunuz iki tane tuşa aynı anda bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi Crunch ve Metal tuşu aynı anda yanıyor. Ve şurada bir akustik yazısı var. Dikkatinizi çekecek zaten amfinin ön paneline baktığınız zaman. Bir akustik gitar girip akustik gitar kullanabilmeniz için e, üzerinde bir e, oynama yapılmış amfinin. Yani elektro gitar tonundan daha farklı olarak e, akustik gitar tonlarına yakışan bir e, aslında bir preamp sistemi devreye giriyor amfinin içerisinde. Şöyle ki sanıyorum büyük bir ihtimalle ön panelden görünmese de ve üzerinde özellikleriyle alakalı bir şey belirtilmese de bence e, ürünün üzerinde bir e, tweeter var. Yani normalde gitar amfilerinde olmayan, e, bazı sadece bas amfilerinde kullanılan bir tweeter sistemi var. Ama gitar kısmında kullandığınız zaman bu devre dışı kalıyor. E, akustik gitar kısmında kullandığınızda devreye giriyor ki o zaman biraz daha hi-fi sound'una yakın. Yani biraz daha e, böyle müzik seti hoparlörü gibi çalışıyor amfimiz ve e, akustik gitarda da daha parlak, daha şıkır şıkır sesler almanızı, aynı zamanda da o preamp'ın devreye girmesiyle e, elektro gitar tonundaki, elektro gitar amfisinde akustik gitar çaldığınız zaman aldığınız o çiğ tonları almamanızı, daha dolu dolu, daha güzel tonlar almanızı sağlıyor. Zaten bunları size göstereceğiz biraz sonra. Hem elektro gitarda hem de akustik gitarda. E, amfinin üzerinde anlatılacak şeyler bu kadar. Onun dışında heh, şurada bir de görmüş olduğunuz gibi bir taşıma kulpu var arkadaşlar. Bu tarz amfilerin genelde üzerine bunlar konuyor. Ee, isterseniz şöyle elektro gitarımızla öncelikle e, ürünün tonlarını size tanıtalım. Şu anda gitarımızla e, ürünün tonlarını deneyeceğiz arkadaşlar. E, R G T üç yüz yirmi serisi Ibanez'in e, tanıtımını, e, amfinin tanıtımında kullandığımız gitar. E, şu anda Clean kanalımız açık. Clean, Crunch ve e, onun haricinde Metal ve Ins'in üzerinde farklı tonlar, e, farklı karakterler yaratacağız. E, ve bunlar üzerinde F X kontrollerini de göstererek ürünümüzü nasıl kullanacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Şu an clean tonunu duyacaksınız aletin. E, ve şu anda e, gitarımızın neck'in bir altındaki pozisyonundayız. Yani dördüncü switch'teyiz. Duyduğunuz tonda çok hafif e, bir e, reverb var. Spring reverb demiştim. Dikkat ederseniz yaylı reverb simülasyonu. Bunu çok rahat hissedebilirsiniz. Reverb'ı açtığınızda daha da yoğunlaşacaktır.
Üstüne birazcık chorus ekleyelim. Başta da bahsettiğim gibi flanger'lı bir chorus var. Phaser ve tremolo efektimiz. Aynı şekilde isterseniz üzerine reverb yerine buradan delay karakterini de seçip ekleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Crunch karakterine bakıyoruz gitarımızın. Bu birazcık daha clean'in kirlisidir. Ee, pozisyon olarak da bridge'in bir üstünü seçiyoruz. Yani şu an bridge'i böldük. Ee, bir single manyetik şeklinde kullanıyoruz. Bunu isterseniz daha da sertleştirme şansına sahipsiniz. Nereden? Şurada görmüş olduğunuz drive'dan. Metal karakterine bakıyoruz. Daha sert, özellikle de ritim distortion'larda kullanacağınız bir karakter. Insane karakterine geldiğimiz zamansa biraz daha solo karakterlerinde kullanacağımız daha midler ön planda farklı bir ton çıkacak karşınıza. Aynı zamanda bu kullandığınız tonlar üzerinde yapacağınız modellemelerde, yani farklı F X'leri e, kullanmak istediğinizde o tonu kaybetmemek için şu tuşların üzerine basarak bunları hafızaya atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, diyelim ki bir ton ayarladınız. Diğer tona geçtiniz. İşte kullandığınız ton diğerinde buydu.
Ama bir önceki tonu da kaydettiğimiz için kaybetmiyoruz bakın. Buton üzerinde değişiklik yapacağınız zaman atıyorum, oynayalım. Equalizer karakterini biraz değiştirelim. Ne bileyim, F X'ini değiştirelim mesela. Ee, onun yerine e, delay yerine reverb kullanalım. Aynı zamanda biraz da chorus katalım üzerine. Bunu kaydetmek istediğiniz zaman gördüğünüz gibi şu tuşa basılı tutuyorsunuz. Işık yanıp sönmeye başladığı andan itibaren kaydetmiş demektir. Gördüğünüz gibi amfinin üzerindeki işlemler bunlar. Onun dışında dediğim gibi üstüne isterseniz mikrofon bağlayıp mikrofonu da buradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir de e, ürünümüzün akustik gitarla olan performansını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, şu anda e, başta da bahsettiğim gibi akustik gitar performansını e, deniyoruz amfimizin. E, bu arada e, kullandığımız gitar da Ibanez'in A E G on e, E B K modeli. E, bir preamfiye sahip gitar biliyorsunuz. İşte üstünde bir e, equalizer sistemi var. Şu anda e, gitardan çıkışımızı yaptık. Amfimize girdik. E, clean modunda bakın şurada görmüş olduğunuz gibi normalde burada elektro gitar kullandığımızdaki clean'de e, tutuyorum. Özellikle bu iki e, farklı simülasyon arasındaki e, renk farkını, ton farkını algılayabilmeniz açısından böyle yaptım. E, direkt bir elektro gitar amfisine girdiğinizde alacağınız ton şudur arkadaşlar. Ama eğer şu ikisine basarak şurada görmüş olduğunuz gibi akustik gitar moduna geçirdiğimizde amfimizi bakın nasıl sound değişiyor.
Ürünümüz Line altı Micro Spider Amfi'de arkadaşlar. Ee, umarım tanıtımımız sizler için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.